Hayır, yer yarıldı sanki, içine girdi bu herif. Neyse tamam.
Gerçek şu Halil Fırat. Sen sadece yalandan bir zaferin peşindesin.
Kan Çiçekleri dizisi final yaptığında yerine Rüzgarlı Tepe dizisinin hafta içi her gün yayınlanmasını istiyoruz. Bu fikri destekliyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Rüzgarlı Tepe'nin yeni bölümünde Halil ve Zeynep'in aşkı daha da güçleniyor. Zeynep, Halil'e olan sevgisini her geçen gün artırarak devam edecek. Ancak Tekin ve Songül'ün kötü planları sürüyor. Tekin, kumar borçlarını ödeyebilmek için ailesini yüzüstü bırakıyor. İleriki bölümlerde Gülhan, Tekin'in ihanetini öğrenip ondan boşanacak. Tekin, Songül'ün kötülüklerini ortaya çıkarmak için uğraşsa da Songül onu durdurmayı başaracak. Songül, Zeynep ve ailesinden hoşlanmadığı için onların hayatlarından tamamen çekilmelerini isteyecek. Halil, gerçekleri zamanında fark etmezse Songül'ün planlarının başarıya ulaşma ihtimali doğabilir ve bu da Zeynep'in diziden ayrılmasına neden olabilir. Songül sonunda hak ettiği cezayı alacak ve Halil tarafından ailesinden uzaklaştırılarak sokakta kalacak. Halil, Zeynep'ten ve Aslanlı ailesinden özür dileyecek. Tüm bu olayların ardından Halil ve Zeynep'in aşkı yeniden başlayacak. İkilinin ilişkisi güçlenerek devam edecek ve Zeynep'in hamile kalmasıyla Halil'in zorlu günleri tamamen geride kalacak. Böylece izleyiciler dizide aşk dolu sahnelerin keyfini sürmeye devam edecek.